Evet arkadaşlar, bugün telefon atma challenge yapıyoruz. Telefon aşağıya kadar gitti. Yolluyorum arkadaşlar. Ya şu telefona bak yani. Sanki 1 TL almışız bu telefonu. Aşağı göndermeyi çok severim. Arkadaşlar, siz de bunu kendi telefonunuzu yapın. Size söylüyorum. Günde 50 defa bunu yapın. Kendi telefonunuza. Ve telefonunuzu tamire götürdüğünüzde size 50 bin lira verecekler. Aa, pardon, yanlış söyledim. Siz onlara vereceksiniz 50 bin lira. Söylüyorum, günde en az 50. 50.
Su.
Vay.
Evet arkadaşlar.
İzle, izle. Vay. Vay. Neyse, kendi telefonuma bakayım biraz. Bu benim telefonum değil. Neyse, kendi telefonumu alalım. Biraz konuşalım. Ana bunu görmediniz. Alın arkadaşlar, telefonunuzu buraya yapacaksınız. Hadi bay bay. Kanalıma abone ol.